Evet arkadaşlar, sizlerden gelen yorumlara göre videolar yapıyoruz. En son gelen bize yorum sırasıyla şimdi WhatsApp profil resmini belirli kişilerden nasıl gizlerim sorusu gelmiş bize. WhatsApp profil resmini belirli kişilerden gizlemeyi WhatsApp şu anda herkese bir uygulama şeklinde ya da WhatsApp'ın kendinde böyle bir şey yok. Ama Özay Göçer YouTube kanalına böyle bir şey yok gibi şeyler maalesef işlemez. Biz hepsinin bir çaresini buluruz ki evet, WhatsApp profil resmini belirli kişilerden gizlemenin çaresini biz arkadaşlar bulduk. Bunu nasıl yaparsınız? Şimdi göstereceğim size. WhatsApp profil resmini belirli kişilerden nasıl gizlersiniz? Öncelikle WhatsApp uygulamasını açıyoruz. WhatsApp uygulamasından hesap bölümüne giriş yapıyoruz. Hesap bölümünde en üstte gizlilik ayarları var. Gizlilik ayarlarına giriş yapıyoruz. Ve burada gizlilik ayarlarında kişilerim olması gerekiyor. Profil fotoğraflarına öncelikle tabii giriş yapıyoruz. Profil fotoğraflarında profil fotoğrafı. Şimdi arkadaşlar, bir arkadaşımız demiş ki ben belirli kişilerden profil fotoğrafımı görmesini istemiyorum. Belirli kişilerin. Diyelim ki bu kişi, bu kişiler kim olsun? İşte diyelim Hasan, Hüseyin, Ahmet, Mehmet. Beni görmesin istiyorsunuz. Şimdi burada e, sizin profil resmini görmesini istemiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken hareketleri söylüyorum şimdi size. Bir, kişilerime giriş yapıyorsunuz. İşaretliyorsunuz. Kişilerim. Tamam mı? Burada kişilerimi işaretledikten sonra kişilerimi işaretledikten sonra sizin profil resmini görmesini istemediğiniz kişileri rehberden siliyorsunuz. Evet. Telefon rehberinden, WhatsApp rehberden o kişileri siliyorsunuz. Ahmet, Mehmet, Hüseyin. Hasan, Hüseyin olsun artık kimse işte. O kişileri rehberden sildiğinizde sizin profil resmini o arkadaşlar göremez. Bilmem anlatabildim mi? Diğer yorumlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.